Ali Haydar Fırat?
Ee, şunu söyleyeyim, e, bir e, sadece aslında partilerin değil, bütün farklı kesimlerin e, içinde yer almasından mutluluk duyacağımız bir süreci yaşıyoruz. E, elbette ki denebilir siyasi partilerin nihai hedefi seçim kazanmak, oy almak, daha fazla oy almak denilebilir ama e, ülkenin kurucu partisi olarak bizim şöyle bir sorumluluğumuz var. O sorumlulukla hareket etmek zorundayız. Son seçimde bize verilen yüzde otuz sekizlik oy da aslında bizi daha merkezde bir konumlandırmaya itmiştir. Dolayısıyla bir değişim sürecinin ya da bir normalleşme sürecinin öznesi ve aktörü olmak durumundayız. Ee, bunun elbette ki bu süreç, bu tür süreçler daha doğrusu çok kolay anlaşılabilen, çok kolay hazmedilebilen ya da herkesin kendince hızlı bir biçimde katkı sunabileceği bir süreç değil. Bunu örgütleyeceğiz. Bunu hep birlikte bir, e, yukarıdan aşağıya e, bütün kesimlere, e, bizimle konuşmamış kesimlere, bizden uzak durmuş kesimlere kendimizi anlatmak zorundayız. Ama şu e, eğer hani muhalif medya ekseninde ya da muhalif düşünürler, yazarlar ekseninde şunu söyleyecekseniz, ya tamam biz de birinci parti olduk, dolayısıyla geçmişte birinci parti olan AK Parti çok kötülük yaptı, şimdi sıra bizde bir gibi bir yaklaşımsa bu yaklaşıma asla izin vermeyiz. Bu yaklaşıma asla geçit vermeyiz. Bunun üzerinden e, ne genel başkanımızın kimliği ve kişiliği buna izin verir, ne bizim mevcut şu anki parti yönetimi buna izin verir. Böyle bir siyasal davamız, e, böyle bir bunu bir kan davasına dönüştüren bir yaklaşımımız yok. Hatta hatırlarsanız sevgili Fevzi, seçim akşamı genel başkanımız e, kutlamaların bile yapılmaması gerektiğinin üzerinde durdu. Israr ve inatla bir başarı kelimesini kullandı, zafer kelimesini kullanmadı. Çünkü karşımızda düşman yok. Karşımızda kazanabileceğimiz, ikna edebileceğimiz, eşit haklara sahip olduğumuz bir yurttaş topluluğu var. Dolayısıyla kendimizi o insanlara anlatmak zorundayız. O insanları aşağılamak, o insanları yok saymak, ötekileştirmek ya da işte başka türden bir yaklaşım içerisinde negatif bir pozisyon ya da negatif bir kimliklenme içerisinde olmak bizim çok kabul edebileceğimiz ya da savunabileceğimiz bir şey değildir. Ülkenin önünün açılması lazım. Ülkenin önünü açabilmesi için de bu farklı kesimlerin bir araya gelip artık bu ülkenin geleceğine dair bir tasarımda buluşması gerekiyor. Yoksa herkesin kendi mahallesinden kılıç sallayarak ya da öfke nöbetleri kusarak herhangi bir şeye bugüne kadar nasıl katkısı olmadıysa bu süreçlerin ne iktidara katkısı oldu, ne ülkeye katkısı oldu, ne topluma katkısı oldu. Bundan sonra da bunu olmayacaktır. O yüzden çok eğer merak ettiğiniz şey şuysa, hani kararlı mısınız bu süreci sonuna kadar götürmekte?
Elbette.
Bunda zerre kadar kuşkunuz olmasın. Yani her aşamasında bu normalleşmeyi, şu şunu yapmıyoruz. Yani iktidarın her dediğine, her yaptığına doğru demiyoruz. Ama e, makul sınırlar içerisinde bir eleştiri, makul herkesin anlayabileceği ve herkesin kabul edebileceği bir tonda bir söylem geliştirme çabası içerisindeyiz.
İşimizin kolay olmadığını biliyoruz. Alışılmış bir takım pratikler var. O pratikleri ters yüz etmek, yeni bir takım o negatif kimliklenmekten çıkıp daha farklı bir politik pozisyona gelmek kolay olmayacaktır. Ama bunu başaracağız. Bunu başarmak zorundayız. Çünkü Türkiye'nin buna ihtiyacı var. Yani yeniden bir araya gelip e, bütün kesimlerin bir e, ortak, yani tasada ve kıvançta bir olabilecek bir yeni bir ulus tasarımının ya da o ulus hissiyatının ortaya çıkması gerekiyor. Tek tipleşmeden bahsetmiyorum, homojenleşmeden bahsetmiyorum. Tam tersine ayrı fikirlerin ama herkesin saygı duyacağı ve sınırlarını da iktidarın çizmeyeceği ya da partilerin çizmeyeceği bir siyasal atmosferin mutlak surette oluşturulması gerektiğini düşünüyoruz. O yüzden genel başkanımızdan üyemize kadar herkes bu sürecin içinde olacaktır. Örgütlerimiz de emin olun bu konuda son derece hassas. Bunun gerek belediye başkanlarımız da bundan sonraki süreçte emin olun bunu çok güzel örneklerini vereceklerdir. Ee, burada yani sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir kazanımı olmaz. Türkiye'nin bütün olarak herkesin büyük bir kazanımı olur. Çünkü farklı bir siyaset ortaya koyduğunuz zaman, yoksa diğer türlü mevcut mevcudu tekrarlarsak, mevcudun hali pür mealini kendimize örnek alıp oradan bir siyaset üretmek, ki o da üretilen bir siyaset değildir. Onun bir şey kazandırmadığını bugüne kadar gördük. O yüzden mutlak surette değişim kendisini dayatıyor bize. İnsanlar yoruldular. Geçmişte yaşanan tartışmalardan, hesaplaşmalardan, birbirini tehdit etmekten inanılmaz bir biçimde yoruldular. O yüzden yeni bir iklimi yaratmak zorundayız. Bu yüzden siyasi partileri ziyaret ediyoruz. Bu yüzden e, medyanın farklı isimlerini ağırlamaya devam edeceğiz. Onlarla konuşmaya devam edeceğiz. Onları dışlamayacağız. Kimseyle bir hesabımız, kimseyle herhangi bir derdimiz yok. Bunu net bir biçimde ifade etmek isterim.
Yani normalleşmenin de bir sınırı olmayacak bu anlamda, bir çerçeve yok, öyle mi?
Bir şey söyleyebilir miyim? Evet, evet. Bir şey söyleyeyim. Bakın şimdi bir arkadaşımız şimdi bana gönder.
Anladım.
E, elbette ki yani no, yani normalden bahsediyoruz.
Bir saniye.
Normalin sınırları ya da normalin norm, yani olması gerekenden bahsediyoruz. Yani biz şu anda olağanüstü bir sürecin içerisindeyiz maalesef. Kimin katkısı ne kadar olmuştur o ayrı bir tartışma konusudur. Herkes kendi vicdanında onu tartar veya eleştirisini, öz eleştirisini yapar. Ama hani bu normale kavuşmamız gerekiyor. Siyasi partiler, siyasi partilerin genel başkanları birbirleriyle konuşmalı.
Hı hı.
Gazeteciler birbirleriyle konuşmalı. İnsanlar, meslektaşlar birbirleriyle konuşmalı. Dolayısıyla birbirimizle konuşmadan, birbirimizle tartışmadan, ortak aklı harekete geçirmeden nasıl bir ülke olabiliriz? Nasıl bir ulus olabiliriz?
Evet.
Nasıl bir millet olabiliriz? Yani bahsettiğimiz şey, yani yüz yıllık Cumhuriyet'in zaten ilk yüz yılını çok derin acılar ve derin tartışmalar ve şeylerle geçirdik. Ama ikinci yüzyılda aynı kavgaların, aynı bilinç biçimlerinin, aynı yaklaşımların egemen olmasına izin vermemeliyiz. Daha farklı bir tefekkür, daha farklı bir tahayyülle yeni bir gelecek istemeliyiz ve onun için çalışmalıyız. Yoksa ilk yüzyıldaki yaşanan acıları herke, her kesim yaşadı. Yani biraz önce konuşuldu acıların yarıştırılmaması.
Evet.
Ya bu coğrafyada olup da acı çekmeyen, bu coğrafyada olup da öyle ya da böyle mevcut düzenden muzdarip olmayan herhangi bir toplum kesimi var mı? Yok. E, dolayısıyla bugün artık başka bir şey konuşmak lazım.
Konjektürel mağduriyetler değişiyor.